Rüyada tavuk görmek. Rüyada tavuk görmek evin hanımına yorulurken beyaz tavuk hayırlı kadına yorulur. Bazen canlı tavuk görmek gayet samimi ve içten biriyle evlenmek anlamına gelir. Derler ki tavuk güzelliğin yanında ahmaklıkla ile de tanınan bir kadına delalet eder. Bekarlar için tavuk evliliktir. Rüyada görülen tavuklar evin hanımı demektir. İslami rüya tabirlerinde rüyada beyaz tavuk görmek hayırlı bir kadına yorumlanmaktadır. İslam alimi Kirmani der ki beyaz tavuk görmek dünya malına ve güzel, güzellik sahibi kadına işaret eder. Beyaz tavuk güzel ve mutlu haber alacağınıza işarettir. İş hayatında başarılı olmanın habercisi diye tabir edilir. Aile hayatınızın düzene gireceği ve güzel günler geçireceğinizin işaretidir. Canlı tavuk mutluluk ifadesidir. Görünen canlı tavuk sevinç demektir. Kişinin rüyasında canlı bir tavuk görmesi zahmetsizce elde edilecek bir mala işaret etmektedir. Bir kimsenin tavuk sürüsü görmesi zenginliktir. Kirmani demiştir ki tavuk sürüsü bir yere toplanmak hayır, mal ve nimete işaret eder. Rüyasında birçok tavuklar olduğunu gören bir topluma başkan olur. Tavuklarla birlikte kafes almak işlerinin yoluna gireceğine işarettir. Kafes içinde tavuk görmek ev almak demektir. Menfaat elde edeceğinize yorulur. Bazen de tavuk almak mutluluk demektir. Rüyalarınızın hayırlara vesile olması dileğiyle. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, sosyal medya hesaplarımızı paylaşarak bize destek olmayı unutmayınız.